Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. Sizler kendi yüreğinizdeki neyse merak ettikleriniz ona niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Kolektif açılımı uyan sizin, uymayan evrenin olsun deyip pozitif bir enerjiyle niyetlenebilirsiniz. Şimdi ben gördüklerime rehberlik etmek için neyse halimiz o çıksın falımızda deyip sizinle paylaşacağım görsellerimizi de bakalım neler söylüyor bize bugünümüz. Evet, bu sizin son zamanlarda gittiğiniz yol, geldiğiniz, gelen kişiniz, sizin neyse bununla alakalı güzel bir gelişme olmuş diyor. Tabii ki de ben her zaman söylüyorum, son zamanlarda yaşadıklarımızla önümüzde yaşayacağımız süreç zihinsel olarak bağdaşıyorsa yansıyor bir fincana. Şöyle bir tepe düzlük görüyoruz. Bir paranın üzerine çıkmış olarak vermiş size. Geçmiş sürecinize baktığımız zaman bir karar almışsınız. Aldığınız kararda birisiyle konuşuyorsunuz. Bir üç rakamı gördüm. Aranızda C, G gibi bir harf var. İletişim sıklığı, konuşmalar, plan. Sonrasında bakın her şekilde birisi sizin arkanızda incecik. Bu siz, bu sizin arkanızda. Bu siz, bu sizin arkanızda. Siz bir şeyleri geride bırakmışsınız artık. İletişim yoğunluğu yaşanmış, karar verilmiş, uygulamaya geçilmiş ve rahatlamış diyor bu insan. Şimdi sizin asıl bugününüzde. Şimdi e, aşağıda kayak gibi ya, birisinin zemini o kadar yanlış bir zaman diliminde ki çok yanlış şeyler söylemiş. Yani nasıl söyleyeyim size? Ee, düşünün. Zaman olarak nedir? Mesela yani bir dondurma bir Temmuz'da, Ağustos'ta mı çok gider, Ocak'ta, Şubat'ta mı düşünün, Aralık'ta, Kasım'da mı? Hani böyle bir zamansal sıkıntı yaşanmış. Birisini söyleme. Hiç olmayacak bir yerde, yalnız verdiğim örnek de biraz tuhaf olabilir sizin için ama zaman olarak yanlış yerde ya bu insan, zemin öyle bir kayıyor ki kendi kendinin ayağını kaydırmış bu laf yüzünden. Hani böyle bir insan haklıdır davasında öyle bir şey söyler ki suçlanır. Kendi hakkını haksızlığına gibi. Zaman zemin doğru değil diyelim buna. Şimdi hem de tam olarak şu son on günlük zaman diliminde, on on beş günlük zaman diliminde bir kaya arkadaşlar, bakın bu kaya ikiye bölünüyor.
Birincisi para ile ilgili tıkanmışlık bu. Bu net tıkanmışlık. Bir burada, bir şurada, iki tahterevalli desek, terazi desek buna, iki kardeş desek. Yani bu para tamam ama bu paranın üzerine çıkmış iki fikir, iki olay, iki kişi. Şimdi buradaki para bu. Bir de karşısında var. Yani ikiye bölünmüş bir mevzunuz sizin. Şimdi zaman olarak baktığımızda bir kısmını halletmişsiniz. Belki denge sağladınız. Kardeşinizle, iş arkadaşınızla bir görev verilmiş. Dengeyi sağlamışsınız ama sizi kaygılandıran kalan kısmı. Şimdi bu kalan kısmı ile ilgili de çok uzun bir vade veriyor değil. Ama bir şeyleri denge sağlamaya çalıştığınız kesin. Şimdi bir, bu arada kadın yumurtalıklarınızla ilgili, şimdi bir kadının hastalığı olabilmekle birlikte bir bebek müjdesi de olabilir, bir para konusu, çocuğuyla ilgili bir mevzudan dolayı olabilir. Şimdi kolektif olduğu için karşılıklı değiliz. Şahsınızın falı değil. Bir erkeğe mi bakıyorum, bir kadına mı bakıyorum onu bilemiyorum. Dolayısıyla fincanın mesajı şu. Senin annendir belki kadın hastalıklarıyla ilgili bir ameliyat geçirmesi gerekiyordur. Senin eşindir belki, belki bir çocuk e, mücadelesi, yani bunu tedavi olarak verebiliriz. Hamilelik haberi alabiliriz. Her şekilde bir kadınsal bir konuyu içeriyor. Bir erkek çevresi ya da kendi çocuğuyla ilgili diye değerlendirebilir diye söylüyorum bunu. Şimdi bu para konusuyla alakalı hemen altında çıkmış ikinci bir mücadele olarak. Sizin ilk konuyu bir denge sağladığınızdan dolayı halletmişsiniz ama bir kısmını. Yani dörtte biri halletmişsiniz de dörtte üçü kalmış kadar çok daha yoğun kısmını halledeceğiniz bir sürece girmişsiniz artık. Ama işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Şimdi bir süredir mücadele ediyorsunuz ya. Hani edeceğiniz mücadeleyi net gösteriyor, sonrası rahatlık. Yani ben burada o mücadeleyi görmüyorum. Demek ki artık yüzdün yüzdün kuyruğuna da geldin, halledeceksin. Bunu ne kadar zaman süreçte yaparsın? Önümüzdeki bir yirmi günü bulur, bir ayı bulur ama bir ay sonucunda sen artık hmm, netsin, daha rahatsın. İki kişiyi çok ciddi küçültmüşsün. Hani mücadelenin sonucunu almışsın ki lider gibisin, halletmiş gibi paranın üzerine çıkmışsın. E bunu tabii ki de yine kolektif olarak değerlendiriyorum. Siz bunu kendi hayatınıza göre uygulayın arkadaşlar, uyarlayın. Kimi iki kişiyi arkada bırakırsınız hangi mevzu ile ilgili? Bu konu illa maddiyat olmak durumunda değil ama size yük yaptığı kesin. Ben para olarak değerlendirdim ama belki manevi yüktür. Sen bu manevi yükün üstünden kalkacaksın. Çocuğun olmuyor etiketi verdiler. Çok üzüldün ruhsal olarak ama çocuğun olacak. Bakın bir kadın e, yumurtalık, bir kadınlığa dair bir uyarı da var. Dolayısıyla çocuk veremiyor muyum? Çocuk doğuramıyor muyum? Yok öyle bir şey. Sen insanlara kendini kanıtlayacaksın. Bunu psikolojik olarak bir kanıt dönemindesin. yirmi güne yapacaksın. Sonrasında çok rahatlıyorsun dedi bu fal bana açıkçası.
Şimdi bir insan var. Ne de ağzınla kuş tutsan yaranamıyorsun ya. Yani ne dersen de memnuniyetsiz. E, beyazları ipek sakız gibi yap bembeyaz. Ay der işte çok çok uzun zamanda yaptın zaten. İşte rekek ağası ne biçim yaptın. Bir şey var sürekli söyleniyor, homurdanıyor. Homurdanan bir yüz çıkmış. Siz bunca şeyi geride bırakıyorsunuz, bir de homurdanan bir insan var. Şimdi fal diyor ki bu homurdanan insana sen ağzınla kuşu tutup getirsen der ki bir, işte bir kuş tutu eksik. Manası çok bu insanın hayata bakış açısı kendi mutsuzluğundan geliyor. Senlik bir şey yok. Sen kanıtladın, bırak dava etme bunu diyor. Yani içsel olarak onunla tartışıp ruhen davan, meselen, sorunun haline getirme. Dava derken mahkeme değil. Ama ben size bir aylık bir süreç sonrasında çok çok rahatladığınız döneme girdiğinizi, sonrasında bu homurdanan insanı da kafaya takmamanız gerektiğini çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Çünkü arkadaşlar sonranız çok güzel gelen gidenlerinizin olduğu, daha bir ay sonra çok daha rahatlamış, hafiflemiş, bir oh be demiş, keyfini çıkartan bir insan olarak görünüyorsunuz. Kocaman bir soru işaretiniz var. Siz sanki şey diyorsunuz. Buradaki soru işareti yalnız sizin yine kendinizle alakalı vermiş. Diyor ki sorun mu yok? Nasıl sorun olmaz ya? Bir dakika ya, ben mutlu muyum? Bir dakika dur bakayım ben. Ya, hayırdır inşallah. Hani böyle kendinizi sorguluyorsunuz. Enerjinizi mutsuzluğunuza e, çoğaltmayın. Kaygılarınızı çekmeyin. Ben her zaman söylüyorum her bakımım sonrasında. Bir insan bir hayatta ben bunu istiyorum ama ya. Ya nerede be? Nasıl olacak? Mümkün mü be? Hani böyle bir isyanla yapma ya. Olur mu ki? Değil değil. Bir insan kendi isteğine bazen kendisi ket vuruyor. Ağızdan çıkan kelimeler çok önemli arkadaşlar. O yüzden ağzınızdan olumlu o enerjiler gönderin diyorum. Evren size onu geri gönderiyor çünkü. Burada da kendinizin büyük bir soru işaretini, acaba ben bunu hallettim de devamı gelmiyor devamı. Sen önünü açmışsın artık, geçmiş olsun. Hani cefalar çekilmiş de sefalar zamanı gelmiş diyor bu açılım bana arkadaşlar. Dolayısıyla benim size naçizane tavsiyemdir. Bir ay sonranızda hayırdır inşallah ne iyiliği deyip kendi soru işaretinizi yaratmayın. Soru işareti kocaman duruyor. Beyaz bir de etrafı da. Hatta zaten sonrası sizin adınıza hayırlı ya. Dolayısıyla bir aylık sürecinizin sonunda güzel bir kalabalığınızın olduğunu görüyorum. Gelenleriniz sıra sıra dizilmişler. Hayırlı gelenler var. Hayırlı konuşmalar var. Ee, çok rahatladığınız bir ay sonranız var. Ee, özellikle ki bu sizin geçmişinizde kalan ki durumla alakalı bir kesişme var burada. Sen bu kesişmede zirvedesin.
Kafan arada bir ikiye acaba mı, acaba mı? Değil, acaba değil. Sen bir insanı arkanda bırakmışsın. Sen çok güzel insanlarla konuşuyorsun. Karşılıklı olduğun insanlar seni seven, senin de hayatında kalmanı, kalsınlar dediklerin zaten. Rahatladığın bir süreç. Ya sabır bir ay dedi vallahi. Umarım da güzel şeyler olsun inşallah. Bakalım tabak ne diyecek bize? Bir ay dedik de çizgileriniz netleşmiş sizin. Artık ben buyum diyoruz. Keskinleşmişlik var sizde ya. Dolayısıyla ben sizin bu anlamda önünüzü çok net açılacak olduğunu söylemem mümkün arkadaşlar. Şimdi kep atacaksınız mezun olmak gibi. Evet, siz hala bir ay sonranızda bir şeyleri irdeliyorsunuz bu gelenlerle. Bak bir, iki, üç kişi diyor. Ee, sizin kafanız böyle bir karşınızdaki insanı da kendiniz gibi biraz. Ay, çok güzel gözyaşı döktünüz, yakalayamadım onu. Ee, bakalım yine akacak mı? Güzel gözyaşlarınız var sizin, sevinçten olacak, mutluluktan olacak. Bir S harfi var, bir beş rakamı var, A var. Böyle iki kişi, iki karı kocaysanız da, abi kardeş, abla kardeşseniz de ikiniz daha çok birbiriniz gibisiniz. Büyütmeye müsait, kafanızda çoğaltmaya müsait, kurgulamaya müsait. Bu ikili kurguluyor. Bu insan da onlara böyle asasını tutmuş gibi A harfindeki bir insan. Kurgulamayın diyor ya, bitti artık, tamam diyor, ikna olun yani. Dolayısıyla sizin mezuniyet kepinizi ben çok net bir şekilde artık olayı kapattık, sonlandırdık dediğinizi görmekteyim. Biraz konuşulmalar şöyle göster. Bakın şimdi, şimdi geliyor, gözyaşı geliyor arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman göreceksinizdir. O yüzden ben diyorum ki size, evet elime damladı zaten. Sizin önünüzde e, ilahi adalet yerini bulmuş, emeklerinin karşılığını almış olacağınız bir süreç. Kurgulamayın karı koca, abla kardeş, abi kardeş kimse. E, karşınızdaki duran üçüncü kişi size çok doğru şeyler söylüyor. Bence bir kulak verin derim. Çünkü sonra rahatladığınızı görüyorum arkadaşlar. Çok net bir şekilde güçlü durup önüne bakan. Şöyle yaklaştıracağım. Şunlar fal değil. Şu, şurası, şunlar. Fal değiller. Birleştirdiğim için böyle bir şey çıktı. Şurası, şurası. Nazar, konuşulma, andırıyor bu insan. Kendisini birilerine söylettiriyor. Neden söylettiriyor? Ailede halletmiş meselesini. Aşkta zaten şurayı ifade ettikten sonra bakın çizginiz belli sizin. Söylensinler, dursunlar ya. Yani ben hep şey demeye başladım.
Ee, önceden konuşan insanlara bile derdim ki niye konuşuyorlar ki yani bir insan bir insanın mutluluğunu, parasını, rızkını, aşkını niye konuşur ki? Kendi hayatına yoğunlaşsa. Konuşuyorlar arkadaşlar. Siz bırakın konuşsunlar, duymayın. Dedikodu nazara döndürmüyorsa, bereketini, rızkını etkilemiyorsa konuşula durun. Takdir ediyorlardır, özeniyorlardır. Senin hayatında olup da onun hayatında olmayanlar vardır da konuşuyorlardır. Çünkü aşk hayatında karşılıklı konuştuğunuz, şurada öpüşen bir kumru. A harfi çok baskın. A, S harfleri var. Sonrasında gayet çizgileri devam eden güzel bir ikili. Ben ayrıyım, ayrıldın, mutlusun artık, teksin ama belki mutlusun. Sevgiliyim, birleştin, mutlusun, İlişki gelecek vaat ediyor. Hali hazırda bulunduğun noktada mutlusun sen, aşkla ilgili beklentilerin karşılandığı bir yerdesin. Aşkla ilgili ayrılık bekledin ve ayrılmışsın artık. Olay yok, vukuat yok, bir şey yok, seni sıkan bir şey yok diyor yani. Şimdi kariyerle alakalı da arkadaşlar bir iki kişi arkanızda tın tın, siz önde çizgiyi belirlemişsiniz, gidiyorsunuz. Çizgi belli gidiyor, yön belli gidiyor, önü açık gidiyor. Yani bu insanın rızkı, bereketi açık, planladı, kurdu, emek verdi, karşılığını alıyor, çizgisi net gidiyor diyor. Bu faldan ben size olumsuz bir şey söyleyemem. Yani o yüzden de diyorum ki demek ki sizin bugüne kadar çektiğiniz cefaların sonlandığı bir süre. Sefasını sürün, hayat size güzel şeyler yaşatsın. Gerçekten çizgileriniz belli. Sıkıntınız mirastır, sıkıntınız paradır, sıkıntınız işle ilgili çekeme. Yani neyse kariyer hayatınızda iki kişi geride kalmış. Bununla alakalı siz artık aşmışsınız, önünüz açık gidiyorsunuz diyor bu kariyer hayatı bana. Ben de tabii ki de gördüklerimi rehberlik ediyorum. Arkadaşlar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Ben görebildiklerimi e, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elçiyim diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Her yeni bir gün sabah ve akşam olmak üzere iki ayrı fal videosuyla yanınızda oluyorum. Ee, enerjinize, gönlünüze sağlık sizlerin de. Çünkü ben sizden aldığım enerjiyle ben yoluma devam ediyorum her şeyden önce. Dolayısıyla e, ben hep söylüyorum. Sizin evinizde misafirmişim ya da siz bana gelmişsiniz de karşılıklıymışım. Bu sizin falınızda şimdi sohbet zamanı gibi hissediyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ee, süreç uzun sürdü, atlattık, geldi geçti, neler yaşıyoruz hali hazırda hala. Dolayısıyla herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bir insan yakınlarından da darbe alınca hayat daha da zor oluyor elbette ki ama karşı taraf neyi yaşattıysa bilin ki siz de o onu yaşayacak. Siz onu evrene teslim edin. Yaşattığın yerden, sınandığın yerden sınanacaksın. Hani sınanmalarını sağladığın yerden sen de sınanmadan bu dünyadan göçmeyeceksin. Sen o yüzden karşı tarafa beddua edip de hesabının arasına onu alma. İlahi adalet er geç tecelli edecek ki bugün bakıyoruz ki çıkmaz sokakta mıyız? Acaba inişlerimizden çıkabilecek miyiz? Nedir bizim derdimizin çıkma zamanı? Sabır. Bugün şer sandığın şey sana yarın hayır getirir. Bunu da bize yarınlar gösterir. Umudunu yarınlardan Asla ve asla gardını düşürme umutların için. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlarda yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.